Bu elemanın adı Sarı. Sarı bir adada zombi keşfetti ve ekibiyle beraber zombilerin soyunu bitirmek için yola koyuldu.
Ne haber kral?
İyidir kral sen.
İyi Allah'a şükür, ne yapalım?
Ama adaya çok yaklaşmışken beklenmeyen bir sorun oluştu.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Oğlum hayır, hayır, hayır ya.
Evet, Sarı'nın bulunduğu uçak zombilerle dolu bir adaya düşmüştü ve bütün ekip arkadaşları da hayatını kaybetti.
Oğlum ayağa kalkın lan. Oğlum yapmayın lan.
Bu da Sarı'nın bu adada geçirdiği 100 günün hikayesi. Video düşündüğünüzden daha çok hoşunuza gidecek, izlemeye devam edin kardeş.
Evet şimdi ilk gündeyiz beyler ve ne yapacağım lan ben?
Adada her gece olduğu zaman zombi sayısı 15 kat artıyordu ve bu yüzden Sarı'nın ufak da olsa bir barınak inşa etmesi lazımdı. Ama şöyle bir sıkıntı var.
Oğlum benim hiçbir şeyim yok.
Evet, bu yarışma onun için biraz zor olacak gibi.
Oğlum bu ne lan? Ana aldım.
Yerden odun, altın, hatta bir silah bile toplayabiliyorsunuz. Kısacası yerden eşya alınabiliyor.
Bu odunu kullanınca ne oluyor? Ana duvar oldu la. Oğlum ben bununla apartman yaparım lan kendime amına koyun. Allah kahretsin, odunum bitti. Bana daha çok eşya lazım. Yoksa ilk günden yarrağı yedik, öleceğiz amına koyun.
Ağaç kesebiliyorsun Sarı.
Harbi mi diyorsun? Bakayım. Ana harbi kırabiliyorum.
Elindeki teçhizat güçlendikçe daha hızlı bir şekilde ağaç kesebilir ama şu an sadece yumrukları olduğu için oldukça yavaş.
Bir tane daha vursam. Aha tamam, bir odunum daha oldu.
Sarı ayarsızca odun toplarken davetsiz misafir ona doğru yaklaşıyordu.
Allah kahretsin, o ne? Oğlum daha hiçbir şeyim yok.
Sarı şanslı çünkü normal zombiye denk geldi. Hızlı zombiye ya da patlayan zombiye denk gelseydi şu an büyük ihtimal video bitmişti.
La senin amına kodum. Bak ben Türk'üm birader. Osmanlı tokadını kodumu görürsün Anya'yı Konya'yı. Artı bir altın yazdı la Ceyto, bu ne?
Bu videonun devamında bir sürpriz, o yüzden söyleyemem.
Neyse evimi yapayım ben. Kapıyı nasıl yapacağım?
I'ya bas.
Basayım. Oha, crafting tablet. Tamamdır. Kapıyı şöyle koyduk mu? 10 numara oldu be babuş. Kapıyı kilitleyeyim, tamamdır. Basit olacak gibi la Ceyto. 10.000 liranı alacağım oğlum.
Bu arada evet, Sarı bu adadaki tüm zombileri 100 gün içinde temizlerse 10.000 liranın sahibi olacak. GTA 5'te bir gün 48 dakika sürüyor. Yani 100 gün kalabilmesi için toplam 80 saatte tüm zombileri öldürmesi gerek. Tüm zombileri de temizlemenin tek yolu büyük boss zombiyi öldürmek.
Neyse sabaha kadar sıcacık evimde takılayım. Sabah oldu mu lan? Tamam olmuş. Şimdiki planım araç ve silah bulup evi büyütmek. Dur uçağın etrafını ben detaylıca bir bakayım baba. Bu ne? Ana bu su. Kullanınca ne oluyor bunu? Ananı satayım, o susuzluk muydu lan, ben onu zırh sanıyordum. Bu diğeri ne? La canım gidiyor.
Lan salak, açlık o, yemek bul öleceksin amına koy.
Lan nereden bulacağım? Aha ekmek mi o? Ye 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 babam ye. Oh be. Oğlum bir canım kaldı, ne yapacağım ben? Neyse biraz adayı gezelim.
Sarı adayı gezerken adanın pazarını buldu.
Bura nere la?
Merhaba Sarı, ben silahçıyım.
Ananı sikeyim, o neydi?
Pazardan altın karşılığında silah, teçhizat, zırh, otomobil ve kıyafet alabiliyorsun.
Sen ne satıyorsun bakalım?
Merhaba Sarı, ben silahçıyım.
Tamam kes, anladım amına koy. Oha, bir minigun 10.000 altın diyor. Bende ne kadar var? Allah kahretsin, bir altın ne? Bıçağa 5 altın diyor ya. Oğlum ben altını nereden bulacağım? Kadın ne yapıyor?
Merhaba Sarı, altın ihtiyacın var mı?
Evet.
Bu kadından haftada bir kere görev alınabiliyor. Görevlerin çoğu da zorlayıcı ve ölüm riski taşıyor.
Evet, kabul ediyorum bacım.
Saldırı eşyan yok, bu yüzden görevi veremiyorum.
Acil bıçak almam lazım. Zombi öldürünce geliyordu la altın. Gidem de bir icraat yapayım.
Sarı altın toplayabilmek için zombi öldürmeye gidiyor ama canı çok az.
Aha, iki tanesi orada. Ne haber aslan? Selam aleyküm. Lan benim canım yoktu doğru. Bana bak, dokunursan çocuklarını öldürürüm. Oğlum şaka yapmıştım.
Ne kadar komik.
Tamam, 5 altın oldu. Gidem de bıçak alalım. Selam aleyküm.
Merhaba Sarı, ben silahçıyım.
Sikerim şimdi silahını ha. Şuradan ver bakayım bana bir bıçak.
Bıçağı satın almak istediğine emin misin?
Eminim. Kes sesini.
Güzel alışverişti sik kafalı.
Bana mı dedin sen o ananı sikerim.
Evet, sarı yalnızlıktan NPC'lerle kavga etmeye başladı. Salakla bu çocuk.
Anlaşmayı kabul ediyorum. Ne oluyor lan?
Minik kızım bir barınakta mahsur kaldı. Her an zombiler onu öldürebilir. Lütfen yardım et, kızımı kurtarmalısın.
Hayırdır birader, memleketimizin kızı, hallederiz tabii ki. O kızı kurtaracağım oğlum. Bu motor benim mi? Görev için motor mu verdiniz? Aslansınız lan siz. Kurye motoru bir de alın bunu götünüze sokun.
Sarı'nın bu evdeki kızı kurtarması lazım ve 15 dakikası var.
15 dakika mı? Bana böyle bir şey denmedi hocam. Bu kasabada ne yapıyor bu kız? Aha, kız şuradaki evde mi? Oğlum orada kaç tane zombi var?
Evin etrafında yaklaşık 10 tane zombi var.
Gizlice girmem lazım.
Sarı şu an harekete geçti.
Oğlum beni görmeyin lan. Şuradan girdim mi tamamdır. Ağlama sesi geliyor lan. Buradasın biliyorum, geldim. Aha, amına koydum.
Şu an kızın yanına geldi ama bilmediği bir şey vardı.
Geldim aslanım, geldim.
Kızı almasıyla bütün zombiler alarma geçecekti.
Beni sırtına al abi.
Gel bakayım sırtıma şöyle, hop dedik, tamamdır. Ne oluyor lan? Amına koydum. Kaç kişi oğlum bunlar? Ananı sikeyim.
Bizim çocuk evin içinde sıkıştı ve 7 dakikası kaldı.
Gelin lan, siz zombiyseniz ben de Türk'üm oğlum.
Bir canı var ve tek ısırıkla ölebilir.
Kaçmam lazım. Oğlum gelmeyin lan. Motor ayağa kalk. Ayağa kalk. Lan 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 lan. Oh tamamdır. Görüşürüz koduğumun zombileri. Selamünaleyküm pazarcı halkı, ben geldim. Şöyle kızı teslim edelim.
Teşekkürler abi. Görüşürüz.
Görüşürüz aslan, kendinize iyi bakın.
Sarı yalnızlıktan NPC'lerle takılıyor ama 10. günde onu büyük bir sürpriz bekliyor.
Gidem de evimde yatam.
10. güne kadar yeterli teçhizatı olmadığı için adaya gezmeyi korktu ve dümdüz bir döngüye girdi. Evden çıkıyor, eşya topluyor, evi büyütüyor ve eve girip uyuyor.
İşte kral sorma ya. Sen ne yaptın o işleri?
Kaç gün oldu ya?
Sarı selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
10. günü başarıyla tamamladın ve bu yüzden sana sürprizim var kardeş.
Ne sürprizi la?
Evin arkasına geç, plakanın üzerine çık.
Bunu ne ara koydun lan? Dur geçeyim.
Selamun aleyküm.
100 gün boyunca her 10 günde bir yanına farklı bir ekip arkadaşı gelecek. 10 günün sonunda ise bu ekip arkadaşları otomatik olarak silinecek.
Vay aslan kardeşim.
Ne haber ya, nasılsın?
İyi aslan kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Bu iki mal da Konya'da yaşıyor ve yakın arkadaşlar.
Tamam dostum, sen de geldiysen artık adaya açılabiliriz.
Tabi açılırız dostum, bak sana ne göstereceğim.
Gelen her ekip üyesinin bir özel gücü oluyor. Bu adamın özel gücü ise hızlı koşmak.
Gel hadi bin lan, sana silah almaya gidiyoruz. Oradan da icraate geçeceğiz.
Bu ne oğlum, koşsam geçerim la ben bunu.
İkisi de pazardan kendine 200 altın karşılığı iki tabanca almıştı ve artık hazırlardı.
Bak dostum, büyük zombiyi bulmamız lazım.
Sıkıntı yok dostum, yanında kardeşim var, hallederiz.
Bizim elemanlar adanın kalan kısmında yola çıkmıştı ama onları korkunç olaylar bekliyordu.
Oğlum bu gelen ne la? Ananı sikeyim, o neydi?
Patlayan zombi de mi varmış?
Daha dua et uzakta patladı, yoksa ben yoktum şu an.
İkisi de gezdiler, savaştılar. Gezdiler, savaştılar ve en sonunda büyük zombinin olduğu kaleyi buldular.
Burası nere la?
Oğlum burada bizi haşat ederler gibi.
Gel yavaşça benimle.
Element taşları tamamlanmadı.
Ne elementi lan? Oğlum ne oluyor?
Bunlar ne la?
Boss zombinin kapısını açmak için toprak element taşını, zombi element taşını ve ateş element taşını bulmaları lazımdı. Ama bunlara ulaşmak düşündüğünüz kadar kolay değil.
Ne yapacağız şimdi amına koyayım?
Hava kararıyor. Gece olmadan eve geçelim. Sabah bakarız.
İkisi de eve geri dönüyordu ama bilmedikleri bir şey vardı. Yaptıkları sesten dolayı büyük zombi uyanmıştı.
Aha evim evim canım evim.
Bu ev ne amına koyayım? Minecraft'taki toprak evlere dönmüş.
Ne dedin sen? Siktir git, dışarıda yatıyorsun.
Tamam la, vallahi özür dilerim, al beni içeriye.
Tamam gel, kıyamadım. Oğlum onlar ne lan?
Kalabalık bir zombi ordusu barınağa saldırıyordu ve unutmayın, zombiler duvarları kırabiliyor.
Çatıya çık çatıya.
Silah yanında mı?
Yanımda tabii oğlum. Bunlar kaç kişi?
Sorgulama, sık amına koyayım hadi.
Sıkıyorum zaten.
10 günün sonunda sadece bir tabanca alabilen Sarı'nın burada çok bir şansı kalmadı gibi.
Oğlum arkanda geliyor.
Tamam sık, savun kardeşim. Çanakkale'ymiş gibi savun buraya, sık.
Zombiler evin içine girdi.
Oğlum altımızdalar.
Tamam sık kardeşim, savun.
Sarı gitmemiz lazım birader.
Kardeşim gidemeyiz, burası benim evim, namusum, bırakmam burayı.
Oğlum kaçmamız lazım, öleceğiz yoksa.
Zombiler evi parçalamaya başladı.
Tamam hadi gidelim.
Tamam gel benimle.
Sarı'nın evi paramparça olmuştu ve 10. günün sonunda durumun ciddiyetini kavramıştı.
Çekil şuraya ufak bir barınak yapayım hızlıca.
Tamamdır, sen yap, ben koruyorum.
Gir içeri, kapıyı kilitleyeceğim.
Tamamdır.
Sabah olmuştu ve Sarı ile arkadaşı gün boyunca deli gibi altın topladılar.
Dur lan, görev zamanım geldi. Burası mıydı?
Merhaba Sarı, altın ihtiyacın var mı?
Ya kes sesini yarra.
Bana mı dedin onu?
Hayır lan, sana demedim.
Kime diyeceğim başka yarrağım, sikerim seni.
Ne diyorsun lan sen göt veren?
Sana bu haftanın görevini vereceğim ve başarırsan 200 altın kazanacaksın. Anlaşmayı kabul ediyor musun?
Oo, 200 altın iyi para la. Kabul ediyorum.
Üzerinde deney yapabilmem için evcilleşmiş bir zombiye ihtiyacım var.
Evcilleşmiş zombi ne lan?
Sana vereceğim bu özel elektrikli silahla bir tane zombiyi evcilleştirip yanıma getirmen lazım.
Ana, zombiler evcilleşebiliyor mu?
Nasıl la o?
Dur bir deneyelim. Evcilleştin mi?
Orospuç.
Sarı ile arkadaşı zombi arayışına çıktı.
Aha, bir tane daha zombi var şurada.
Lan bas bas. Geri zekalı patlayan zombi o.
Gel bakayım buraya. Hop.
Tamam yaptın, şimdi ne olacak?
Ana beni takip ediyor la bu. Gel oğlum gel. Gel bile bile bile. Yas kle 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 kle.
Sarı görevi tamamlamıştı ve 200 altının sahibi olmuştu.
Oğlum 750 altınım oldu. Alışveriş yapak la be. Bir tane uzi ver bakayım. Zırh da alayım bir tane. Sen ne satıyorsun bakayım?
Merhaba Sarı, ben otomobilciyim.
Merhaba kral. Bana bir tane ucuzundan motor ayarlasana. Doğru, sen robottun.
Sarı marketten bir Uzi, hafif zırh ve ATV aldı. Bunlar olurken de arkadaşı evi geliştiriyordu.
Sarı gel bakayım, beğenecek misin? Arkan dönük gel ama bak, bakma sakın.
Tamam geliyorum. Bu yarram ne yapıyor burada?
Dön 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 çabuk.
Emin misin? Bak dönüyorum. Ananı sikeyim, bu ne lan? İyi yapmışsın lan, helal olsun kardeş.
Eyvallah aslan kardeşim, sağ olasın.
Neyse ben cidden yatmaya gidiyorum. Allah'a emanetsin.
Oğlum ben ne yapacağım tek başıma amına koyayım?
Sarı uyumaya gitmişti ve arkadaşı bütün günler boyunca hem zombi öldürüp hem de ağaç kesip Sarı elinden geldiğince destek çıkmıştı. Fakat 10 gün dolmuştu.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam lan Berkay.
Gökhan neredesin dostum? Bu ne la?
Kardeşim benim sürem doldu. Senin amına koyayım ben, beni tek bıraktın.
Vay amına koyayım, o kadar zaman geçti mi lan?
Sarı evin arkasına geç kardeşim.
Vay Ceytom, ne yapıyorsun kardeş?
İyi kardeş sen.
İyi Allah şükür, yeni arkadaşımı getiriyorsun bana.
Evet, evin arkasına geç, plakanın üstüne dur.
Geçtim bakayım. Oğlum ne olur Ronaldo gelsin lan. Bu kim lan?
Merhaba.
Sıradaki ekip üyesi bir kadın oyuncu ve özel gücü ise
Bak sana ne göstereceğim. Nasıl ama?
şifa verme.
Oha, az daha yap bakayım.
Yapayım. Bak.
Benim de özel gücüm var, göstereyim mi?
Göster bakayım.
Çok yükseğe zıplayabiliyorum. Zıplayayım mı?
Tamam, zıpla.
Bak iyi izle. Ananı s**.
Sarı'nın artık elementleri bulması gerekiyordu ve bu yüzden sabah erkenden yola çıktılar.
Bir dakika bir dakika, al sen şunları.
Aslanım benim, zırhını ve silahını kıza verdi lan. Oğlum bu adam yürüyen centilmen amına koy.
Oo, teşekkür ederim.
Ne demek, önemli değil.
<laughs> Oğlum ne oluyor lan?
Yarram, mikrofonunu kapat da öyle konuş.
Ha, sesim geliyor mu? Pardon arkadaşlar, siz benim yokmuşum gibi devam ya, Allah'ım.
Bu Ceyto garip bir varlık gerçekten.
Neyse boş ver, icraata gidiyoruz.
Dakikalar boyunca adanın her yerinde element aradılar ve sonunda buldular.
Aha bura nere lan?
Burası element yeri mi acaba?
Şu an tam karşılarında toprak elementinin bulunduğu ölümcül labirent var. Labirentin içinde farklı türlerden zombiler ve mayın bombaları var.
Girişi buradan galiba.
Dur ben önden gideyim.
Abi, hayır bekle bak. Bir şey olacaksa bana olsun. Söylüyorsan ikimiz eleniriz.
Bir şey olmaz, sen arkamda kal.
Sarılar labirent anlık olarak giriş sağlamıştı ve ilk misafirleri karşılarındaydı.
Bak bak bak. Eşeğe bak.
Dikkatli ol.
Uzun süre labirentte dolandılar.
Mayın var.
Lan görmedim, aha sağ olasın.
Önemli değil. Lan ne oldu? Çok yoruldum galiba, bekle.
Bayağı uzun bir süre dolandılar.
Aha zombi. Vurdum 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 vurdum.
Çok çok uzun bir süre dolandılar ve sonunda toprak elementinin bulunduğu yeri buldular.
Aha burası galiba.
Oha bu toprak elementi mi şimdi?
Galiba öyle. Dur yaklaşma. Bu Ceyto şerefsizi buraya her türlü şey eklemiş olabilir.
Evet haklıydı. Ben bir şerefsizim.
Ne oluyor?
25 tane hızlı zombi onlara doğru geliyor.
Sık şunlara, sık sık.
Silahı nasıl çekiyordu?
Bire bas, bire bire.
Hah tamamdır. Geberin şeytanlar.
Kızın elindeki Uzi sayesinde zombiler temizlendi.
Lan arkanda. Dikkat etsene.
Sağ ol. Nasıl ama çok iyiydim değil mi?
Sarılar toprak elementini bulmuştu ve aktif etmek için büyük zombinin mekanına geldiler.
Ne yapmam lazım şimdi?
Bak gel buraya. E bas.
Bastım. E ne oldu? Lan ne oluyor?
Toprak elementini yerleştirdikleri için 500 altın hesabına yattı ve geri 2 element kaldı.
Oo 500 altın iyi para ha sarı.
Vallahi iyi para. Neyse gel hadi dönelim diyeceğim de. Oğlum gece olmuş lan.
E ne yapacağız şimdi? Galiba benim de mermim kalmadı.
Sarıların gece vakti yola çıkmaları lazımdı ama büyük bir problem var.
Zombi geliyor, zombi geliyor. Arabaya bin.
Biniyorum biniyorum.
Tamam sıkıntı yok.
Zombiler delice sarıları takip ediyor şu an.
Ne yapacağız şimdi?
Sen sakin ol, bana güven. Lan silahlı zombi de mi var? Neyse tamam geldik eve. Bana şifa bassana.
Tamam basayım. Lan ne oldu?
Şifa arabada basılmadığı için otomatik kız arabadan atıldı.
Lan nereye gittin?
Sarının böyle bir durumda kızı kurtarması onu yüksek ihtimalle öldürür.
Allah kahretsin mermim yok ya. Sarı yardım et.
Evet, maalesef bu onun için çok riskliydi.
Lan ne oluyor? Karakter ilerlesene.
Bin çabuk bin.
Binemiyorum, karakterim yoruldu. Sarı.
Teşekkür ederim.
Bu dakikadan sonra bu ikilem eğlenmeye başladı.
Sarı. Baksana mantar yaptım. Ben yaptım ya bakayım.
Yiyeyim bakayım. Lan canım gidiyor.
Canım mı gidiyor? Dur dur dur. Tamam fix.
Zehirli yemeği bana niye veriyorsun ki?
Pardon özür dilerim.
Hem gelişmeye başladı.
Kaçak kat çıktım eve, nasıl?
Oo çok güzel olmuş da kim yaptın üst katı?
Sence kime yapmış olabilirim?
Bana mı yaptın? Dur bakayım. Oha çok güzel olmuş. Bekle dekore edeceğim burayı. Nasıl oldu?
İyi yapmışsın.
Burası artık bizim gizli odamız, tamam mı? İkimiz aynı anda olmadan girmek yasak.
Tamamdır, bana uyar.
Hem de öğrenmeye başladı.
Bak sen hep gövdeye vuruyorsun.
Ne yapmam lazım ki?
Kafaya tutman lazım. Bak mesela şu zombinin kafasını getir mermiyi.
Getireyim. Getirdim. Sıkayım mı sarı geliyor.
Bari öldürseydin.
Silahta sıkıntı var sanırım.
Aralarında böyle bir uyum yakalamışken Sarı'yı çok zor bir seçim yapması için yanıma çektim.
Ne oluyor la?
Sarı şu an seni kız duymuyor, uzatmayacağım kardeşim. Eğer kırmızı tarafı seçersen kız yanından gider ve 3000 altın kazanırsın ve görevini başarıyla tamamlarsan fazladan 5000 TL hesabına atarım. Eğer mavi tarafı seçersen hiçbir şey değişmez, aynı şekilde devam edersin. Seçim yapmak için 30 saniyen var.
Nasıl yani? Kırmızıyı seçersem 3000 altın mı kazanacağım?
Aynen öyle, hem de 5000 TL fazladan kazanacaksın. Bak az para değil kardeş bu devirde. Ama kız gider.
Ama oğlum bu haksızlık.
Ağlama hadi oyna.
Mavi seçersem aynı şekilde devam ediyorum değil mi?
Aynen öyle.
Oğlum ama 3000 altın da çok iyi para. Kafam karıştı galiba şu an.
30 saniye dolmuştu ve sarı mavi tarafı yani kızın gitmemesini seçti.
Yapacak bir şey yok dostum. Her şey para.
Ya bir kez amına koy.
Sarı bir eve gel acil.
Ne oldu? Oha, çok korktum. Gerçekten çok korktum. Kalbim yerinden oynadı.
Ama ya.
Sarı bir şey kazanamadı diye ona üzüldüm ve ona bir kıyak geçme kararı aldım. Arkadaşlar selamun aleyküm, misafir kabul ediyorsunuz mu?
Vay vay aslan kardeşim, ne haber?
15 dakika sonra bu kapının önünde bekleyin, size bir sürprizim var kardeş.
Ne sürprizi?
Bak gidin güzel bir kıyafet satın alın, gerisini bana bırakın.
Ama ne sürpriz olduğunu söylemedin.
Sarı ve arkadaşı kombin yapmaya pazarcı Fatma'ya gitmişti. Aynen bu Fatma. Fatma da Fatma amına koy.
Oğlum hayatımda hiçbir oyunda adam akıllı kombin yapmadım ki. Nasılım sence şu an?
Oha çok güzel oldu. Bak ben de 3 tane kombin yaptım. 10 üzerinden puanla hepsini, tamam mı? Ne haber fıstık?
Vay, dön bakayım.
Döneyim. Ama dürüst ol lütfen.
Bak beni bilirsin, bu tarz konularda hiç yalan söylemeyi sevmem.
Öyle mi olmuş kanka?
Sana puanım 10 üzerinden 100 ama kombinle puanım 9.
Bana 100 mü? Neyse dur tamam.
Lan oğlum lan çakallar size.
Sus Ceyto.
Sorry man, devam edin siz, sıkıntı yok.
Nasılım?
Nasılım babuş?
8 verdim buna.
2 puan nereden kırdın ama ya?
Bak bu son kombinim.
100 puan.
Cidden mi? Tamam hadi gidelim o zaman.
15 dakika olmuştu ve onları kapıların önünden özel aracımla aldırdım ve birbirlerini tanısınlar diye first date'e getirdim. Ne alırdınız efendim yemekte?
Ben bir tane fajita. Yanına da filtre kahve alayım beyefendi.
Mekanda etli ekmek bulunuyor mu?
Max Konyalı amına koy. İstekleriniz hemen geliyor efendim.
Sarı Bey parfüm olarak ne kullanıyorsunuz?
Arap sabunu.
Oha ben de Arap sabunu, ne kadar ortak yönümüz var. Daneti değil mi burası?
Ceyto'nun restoransa dana etidir.
Amına kodumun eşeği, biraz daha susmazsan vereceğim ağzına yarra şimdi ha.
Evet.
Bir dakika bir dakika, şura neresi?
Yemekler geldi. Lan lan nereye gittiniz oğlum? Benim man kafam sağ olsun, tam restoranın yanına ateş elementinin konumunu yapmışım.
Dikkatli ol, arkamdan gel.
Tamamdır.
Hassiktir lan, bu ne lan?
Ateş elementine ulaşmak için ölümcül parkuru geçmeleri lazım.
Lan bunu nasıl yapayım ben?
Ben yaparım Sarı.
Hayır olmaz, sen yapamazsın.
Yaparım, eğer sen denip yapamazsan ikimiz deleniriz.
Ya olmaz dedim, yapamazsın.
Bana bir şans ver.
Ölümcül parkuru geçmeyi kız deneyecek.
Bak izle. Hop bu bir.
Daha devamı var biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Hop bu iki. Hop bu da sandı.
Helal kız sana, dikkatli ol alırken.
Bir şey olmaz bana, sakin ol sen. Alayım şunu bakayım. Oha ama nasıldım, dürüst ol.
Ulan arkanda.
Bugünden sonra Sarı için hiçbir şeye gitmemişti. 2 günlüğüne tatile gitmiştim. Geldiğimde ise Sarı ateş elementini yerleştirse bile ne yeni gelen insanlarla sohbet etmişti,
Reis selamun aleyküm.
Dalga mı geçiyorsun kral, bir cevap ver.
ne de bir enerjisi kalmıştı. Ve evin üst katını tamamen yıkmıştı. 80 günü bomboş bir şekilde geride bırakmıştı ve Sarı gerçekten hiç eğlenmiyordu. Onu mutlu etmek içinse aklıma bir plan gelmişti. Sarı dışarı çık, yine ekip arkadaşın kapıda bekliyor kardeş.
Kim geldi kral? Vay aslan kardeşim.
Selamun aleyküm. Evet, sürpriz benim. Özel gücüm ise ben olmam.
Siktir lan.
Dostum baktım üzgünmüşsün. Dedim hayırdır kardeş, bir kardeşimizin yanına uğrayalım.
Kardeş biz ne bekliyoruz? Gidelim şu zombiyi öldürelim ya.
Ha şöyle dostum, kendine gel be amına koyayım ya. Büyük zombinin kapısının açılması için sadece zombi elementi kalmıştı ve aralarındaki en zor etap da buydu. Ve bu yüzden gelişme kararı aldık. Dakikalarca, saatlerce, hatta günlerce geliştik ve en sonunda ikimize de birer AK-47, full zırh ve altımıza da sağlam bir zırhlı araba çekmiştik. Dostum hazır mısın?
Ben her dakika hazırım.
Buyur o zaman, sen önden alalım kardeş.
Emrin olur paşa. Ne olacak la Ceyto burada?
Lan ne oldu?
Zombi elementinde Sarı tek başına 25 zombi öldürmesi gerekiyordu.
Lan oğlum şeytanlık yaptın bana.
Heyecan yapma kardeşim, yaparsın.
Oğlum nasıl öldüreceğim 25 tane zombiyi tek başıma?
Zombiler yerini aldı ve savaş başlasın.
Bak dostum kahpelik yapıyorsun. Geberin amına koyduklarım. Lan gelmeyin yavşaklar. Oğlum karınca gibi çoğuluyor lan bunlar. Aha bitti oğlum, hepsi bu kadar mıydı?
25 hızlı zombi spamlandı.
Lan bitmedi mi? Oğlum yam yam gibi koşuyor orospu çocukları. Geberin orospu çocukları. Hadi siktirin gidin şimdi kolaydı.
25 silahlı zombi spamlandı.
Ceyto sen benimle taşşak mı geçiyorsun?
25 patlayıcı zombi daha spamlandı.
En zoru buydu kanka. Tamam fix dostum. Sarı fix.
Sarı ve ben bütün elementleri yerine 82. günde yerleştirmeye başarmıştık ve büyük zombinin kapısı açılıyordu.
Aha kapı açılıyor. Kanka en fazla nasıl bir şey olabilir ki bu zombi? Anneni sikeyim.
İşte karşınızda boss zombi.
Oğlum bu ne?
Oğlum şu an onu bu durumdayken öldüremeyiz Sarı, gel. Lan nereye gittin?
Orospu çocuğu gel buraya.
Bu zombinin yapabileceklerinden Sarı'nın haberi yoktu.
Lan ne oldu, canım azalıyor.
Bandaj bas geri zekalı.
Basıyorum. Lan ne oluyor?
Ya kardeşim salak mısın amına koyayım? Geri dönsene, canavarı ben biliyorum amına koyayım ya.
Ya kanka gel işte öldürürüz. Aha canı azalıyor. Lan ne oldu amına koyuyor?
Lan salak gel diyorum, gel.
Öldürdük amına koyuyor.
Yarrak öldürürdük amına koyayım.
Lan.
Evet, korktum başıma gelmişti. Ya kanka Allah'a emanetsin kardeşim ya.
Oğlum açılmıyor mu kapı?
90. güne kadar sadece altın kasan Sarı'ya ekip arkadaşı olarak fivem yamyamı getirdim. fivem yamyamı nasıl diye bir şey sorarsanız tam olarak şöyle bir şey.
Geliyor geliyor geliyor. Dan dan. Dan dan dan. İkincisi var, ikincisi. Dan dan dan.
Rushla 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 rushla.
Kral hoş geldin.
Hoş bulduk kral.
Bu yamyamın özel gücü ise bulunduğu süre boyunca pazar fiyatlarını %90 düşürebilmesi.
Nasıl lan? Koş kral, pazara koş.
Merhaba Sarı, ben silahçı.
Senin ananı sike.
Sarı ve arkadaşı büyük ihtimal yapılacak son savaş için alabilecekleri en güçlü eşyaları satın aldılar.
Bu sefer öncesi gibi olmayacak.
Kral rahat kal, yanında ben varım.
Boss zombinin kapısı açılıyor.
Selamünaleyküm birader.
Büyük zombiyle savaş anlık olarak tekrardan başladı.
Sık kral, sık sık.
Sıkıyorum reis, sakin kal. Lan ne oluyor?
Bu zombiyi ben yaptım ve bu zombinin yapabileceği şeyler sınırsız.
Sık kral sık. Lan füze geliyor. Ananı sikeyim.
Can azalıyor, devam et.
15 kişilik bir silahlı zombi ekibi sol taraftan yaklaşıyor.
Lan oğlum geberin lan. Lan ne oluyor? Yerlere ışınlanıp duruyorum. Lan nereye geldim?
Sarı'nın savaşı devam edebilmesi için ölümcül parkuru geçmesi lazım.
İşte şimdi kesin öldüm.
Lan tek kaldım, yardım et.
Geldim geldim.
Zırhım kırıldı, ölüyorum.
Dur sakın gitme, geri gitme.
La ölüyorum, can basıp geleceğim.
Lan.
Evet, sarı büyük zombiyle baş başa kalmıştı.
Ya sikerim lan.
Zombinin de sarının da canı çok azaldı.
Bak sen hep gövdeye vuruyorsun.
Ne yapmam lazım ki?
Kafaya tutman lazım. Bak mesela.
Evet, sarı milim canıyla başarılı olmuştu ve 15.000 TL'nin sahibi oldu.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Sana son bir sürprizim var sarı kardeş.
Neymiş o kardeş?
Dışarıya çık bakayım.
Çıkayım. Ana.
Son 5 günün kaldı. Kalan 5 güne en çok eğlendiğin takım arkadaşına geçirmek ister misin yoksa videoyu burada bitirelim mi?
Videoya devam et dostum.
Bak sana ne göstereceğim.
Hadi sen git dostum. Bu 5 gün neye yaradı diye soruyorsanız tam olarak şuna yaradı. Oğlum duygulandım lan. Neyse beyler, videoya gerçekten çok uğraştık. Videoya bir abone olup like atarsanız tadından yenmez. Bir de ekranda aşırı hoşunuza gideceğimi düşündüm. 10 kızın benim için yarıştığı bir videom var. Onu da izleyin, bence eğlenceli videoydu. Neyse benden bu kadar. Allah'a emanetsiniz kardeşlerim.
Sarı bunları görüyorsan götüne girsin.